Valla bir C E O'nun ne yaptığını bilmiyorum ama ben eğer C E O'ysam ben işime planlama yaparak başlarım her gün. Haftalık planlarım vardır, aylık planlarım vardır, bir de günlük planlarım vardır. Ondan sonra onlara göre daha uzun vadelilerden bahsetmiyorum. Daha uzun vadeli de bir sürü planım var ama sen güne nasıl başlar diye sorduğunda ben o günlük planıma bakarım. Onları bir öncelik sırasına koyarım. Neleri hızlı hızlı çabucak bitirebileceğime bakarım. Daha uzun olanları daha sonraya bırakırım. Böyle bir planlamayla günüme başlarım. Adada olduğum zamanlar bu planlama genelde vapurda giderken yapılıyor. Tabii ki şu anda Covid olduğu için masa başında da bu planlamayı yapıyorum.